Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda altı koşulu bir yarış programı var ve saatler on dokuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte Altılı Ganyan başlayacak. Gündüz Adana'da, gece ise Amerika Birleşik Devletleri Gulfstream Park Hipodromu'nda yarış heyecanı tüm hızıyla devam edecek. altı koşulu yarış programında birinci koşuda İdman Pisti programımıza ilk olarak görüntülerimize iki numaralı Seluşka isimli safkan gelecek. Seluşka İbrahim Kaya idaresinde otuz bir Mart sabahı bini on bir nokta iki ve son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi rahat bir galop yaptı. İbrahim Kaya ile start alacak. Turbo Seluş orijinli dört yaşındaki kırk ısrak son startında ilk dört dereceye giremedi. dört numaralı Buharalı Yunus Yalvan'la otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz kırk bir nokta yedi son dört yüz yirmi yedi rahat bir galop yaptı. Buharalı son katıldığı yarışını dördüncü olarak tamamlamıştı. Danyal Kaya ile start alacak. yedi numaralı Merza ekranlara geliyor. Sefer Demir idaresinde bir Nisan sabahı altı yüz kırk iki buçuk, son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz ve son iki yüz on üç buçuk rahat kısa bir sprint yaptı Merza. Aprantisi Ramazan Arslan'la iki yüz üç günlük aranın ardından start alacak. Son katıldığı yarışında ise ilk dört dereceye giremedi. sekiz numaralı Nur Yüzlüm Hakan Gökçe idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz kırk iki nokta altı ve son dört yüz yirmi yedi nokta dört rahat bir galop yaptı. Adem Şen'le koşuya katılıyor. Son startında dördüncülük elde etti. dokuz numaralı Umud'un Kızı ekranlara geliyor. Adem Aslan idaresinde otuz bir Mart sabahı sekiz yüz elli sekiz nokta dört ve son dört yüz yirmi yedi buçuk rahat bir galop yaptı. Son startından ikinci olarak ayrılmıştı. Özgür Gönültaş da start alacak. Bu koşuda görüntülerimize gelecek olan son safkansa on numaralı Mahsen Güven Gökçe ile otuz bir Mart sabahı iç pistte bin iki yüz bir yirmi dokuz nokta üç, bini on dört ve son dört yüz yirmi dokuz nokta üç rahat bir galop yaptı. Son katıldığı yarışında tabela dışında kalan bu safkan Eren Denizhan'la bu koşuya katılıyor. Saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte Beşli Ganyan başlayacak ve görüntülerimize bir numaralı Parlera isimli safkan gelecek. bir numaralı Parlera Hacı Koca Kaplan idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi nokta sekiz ve son dört yüz yirmi dört buçuk rahat bir galop yaptı. Son katıldığı yarışını kazanan bu safkan Uğur Polat'la start alıyor. iki numaralı Seddifi Sadık Kurt idaresinde yirmi dokuz Mart sabahı iç pistte bin iki yüz bir on beş nokta sekiz, bin iki nokta sekiz ve son dört yüz yirmi dört buçuk rahat bir galop yaptı. Selim Kaya ile start alıyor. Son katıldığı yarışını üçüncü olarak tamamladı.
üç numaralı Beyaz Gölge Kıvanç Tüysüz idaresinde otuz Mart sabahı bini beş, son dört yüzü yirmi üç rahat bir galop yaptı. dört numaralı Tierra ile ekür olarak start alacak. Aprantisi Daniel Kaya ile start alıyor. Son katıldığı yarışında ise ilk dört dereceye giremedi. Beyaz Gölge'nin ekürisi dört numaralı Tierra ekranlara geliyor. Kıvanç Tüysüz idaresinde otuz Mart sabahı iç pistte sekiz yüz elli buçuk, son dört yüz yirmi iki nokta sekiz rahat dereceli bir galop yaptı. Gökhan Gökçe ile start alıyor. Son katıldığı yarışını ikinci olarak tamamladı. beş numaralı Amarelis ekranlara geliyor. Bahattin Akbulut idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz dokuz, son dört yüz yirmi beş nokta dört rahat bir galop yaptı. Mehmet Kaya ile start alıyor. Bu yılki ilk startında koşudan üçüncü olarak ayrıldı. altı numaralı Betty Ferry Sedat Çiftçi idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz yedi nokta dört ve son dört yüz yirmi dört rahat bir galop yaptı. Deniz Yıldız da bu koşuya katılıyor. Bu yılki ilk startında ilk dört dereceye giremedi. yedi numaralı Diamond Flame Furkan Yüksel idaresinde otuz Mart sabahı sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz ve son dört yüz yirmi üç nokta altı rahat bir galop yaptı. Furkan Yüksel'le start alıyor. Bu yılki ilk koşusunda üçüncü olarak ayrıldı Diamond Flame. sekiz numaralı Special Spurt ekranlarda Akif Yılmaz idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz sekiz nokta iki ve son dört yüz yirmi dört nokta sekiz rahat bir galop yaptı. Aprantisi Burak Averbak'la yüz yirmi dokuz günlük aranın ardından start alacak. Son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. dokuz numaralı Lightfoot İbrahim Kaya idaresinde bir Nisan sabahı altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüz yirmi dört buçuk ve son iki yüzü on iki nokta iki rahat bir sprint yaptı. Akın Sözen'le start alıyor. Son startını üçüncü olarak tamamladı. on numaralı Sabret Bayram Aktaş'la yirmi yedi Mart sabahı bini üç nokta iki ve son dört yüz yirmi beş nokta dört rahat bir galop yaptı. Ramazan Arslan'la start alacak. Son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. yüz on beş günlük aranın ardından start alacak olan on bir numaralı Blaze of Glory ekranlara geliyor. Muharrem Aydın idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz altı, son dört yüz yirmi üç nokta üç rahat bir galop yaptı. Vahdettin Kaplan'la start alıyor. Son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. on iki numaralı Olşanti iç pistte çalıştı. Dışta Gregor Kafka ile birlikte Şahin Dursun idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz altı nokta yedi ve son dört yüz yirmi dört nokta üç rahat oldu. Olşanti Hakan Yıldız'la start alacak ve son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. Saatler yirmiyi gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte dörtlü ganyan başlayacak ve bir numaralı Lambourne görüntülerimize gelecek olan ilk safkan iç pistte bin iki yüzü bir on yedi, bin üç nokta yedi ve son dört yüz yirmi beş rahat bir galop yaptı. yirmi sekiz Mart sabahı Ümit Yayla idaresinde bu galobu Lambourne üç numaralı Wolf's Revenge'de ekür olarak start alıyor. Bu koşuda Ramazan Arslan da koşuya katılacak ve son startında tabela dışında kaldı. iki numaralı Mizzen of Turkey Gökmen Gökçe idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi nokta iki ve son dört yüz yirmi dört nokta yedi Rahat bir galop yaptı. Son startını kazanan bu safkan Selim Kaya ile bu koşuya katılıyor. üç numaralı Wolf's Revenge Ümit Yayla idaresinde yirmi sekiz Mart sabahı iç pistte bin iki yüzü bir on altı buçuk, bin üç buçuk ve son dört yüz yirmi beş rahat bir galop yaptı. Akın Sözen'le start alıyor. Bu yılki üç startında da ilk dört dereceye giremedi. beş numaralı Escuela ekranlarda Metin Hamedi idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz dokuz nokta iki ve son dört yüz yirmi dört nokta yedi rahat bir galop yaptı. Aprantisi Ali Can İşleyen'le bu koşuya katılıyor. Bu yıl katıldığı üç yarışında da ilk dört dereceye giremedi. altı numaralı Green Alley Selahattin Saçdöken idaresinde otuz Mart sabahı bin iki nokta sekiz ve son dört yüz yirmi beş nokta üç rahat bir galop yaptı. Adem Şen'le koşuya katılıyor. Son yarışında ilk dört dereceye giremedi. Bu yılki üç startında ilk dört dereceye giremeyen bir başka safkan yedi numaralı Dekor ekranlara geliyor. bir Nisan sabahı Musa Özçelik idaresinde altı yüz otuz dokuz, son dört yüz yirmi beş ve son iki yüz on iki rahat bir sprint yaptı. Metin Hamedi ile koşuya katılıyor yedi numaralı Dekor. Son startını kazanma başarısı gösteren sekiz numaralı Von Kalm ekranlara geliyor. Sefer Demir idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi nokta altı ve son dört yüz yirmi beş rahat bir galop yaptı. Deniz Yıldız da bu koşuya katılıyor. Son startında ikincilik elde eden dokuz numaralı Pey ekranlara geliyor. Gökhan Gökçe idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz kırk nokta üç ve son dört yüz yirmi altı buçuk rahat turvakar bir galop yaptı Pey. Vahdettin Kaplan'la start alacak. Bu koşuda görüntülerimize gelecek olan son safkansa on numaralı Fantastic Liro. İç pistte Musa Özçelik idaresinde otuz Mart sabahı bini üç son dört yüz yirmi dört nokta altı rahat bir galop yaptı. Furkan Yüksel'le start alıyor. Son katıldığı yarışında ise ilk dört dereceye giremedi. Saatler yirmi otuzu gösterdiğinde dördüncü koşu koşulacak değerli yarışseverler. Son startını kazanan iki numaralı Razorman ekranlarımıza gelecek olan ilk isim. Razorman Musa Özçelik idaresinde otuz Mart sabahı bini üç nokta üç ve son dört yüz yirmi dört buçuk rahat bir galop yaptı. Mehmet Kaya ile bu koşuya katılıyor. üç numaralı Feşitiv ekranlara gelecek. Feşitiv Kıvanç Tüysüz idaresinde otuz Mart sabahı sekiz yüz kırk dokuz buçuk son dört yüz yirmi üç nokta yedi rahat bir galop yaptı. Bu yılki iki yarışında da ilk dört dereceye giremedi. Furkan Yüksel'le start alıyor. dört numaralı Moneta Alican İşleyen idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi son dört yüz yirmi dört nokta üç rahat bir galop yaptı. Metin Hamedi ile bu koşuya katılıyor. Bu yıl katıldığı dört yarışında da ilk dört dereceye giremedi.
Bu koşuda görüntülerimize gelecek olan son safkan yedi numaralı Hasret Rüzgarı iç pistte çalıştı. İçte Sasunsi ile beraber Yasin Demirkıran idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta üç rahat oldu. Burak Averbak'la koşuya katılıyor. Değerli yarışseverler, saatler yirmi biri gösterdiğinde beşinci koşu koşulacak ve bu koşuda görüntülerimize bir numaralı Güzelkaya isimli safkan geliyor. Güzelkaya Yunus Yalvan idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz kırk iki, son dört yüz yirmi yedi rahat bir galop yaptı. Mehmet Kaya ile start alıyor. Son yarışında ilk dört dereceye giremedi. Son startında tabela dışında kalan iki numaralı Kafadar ekranlara geliyor. Akın Sözen idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz kırk bir nokta iki ve son dört yüz yirmi altı nokta sekiz rahat bir galop yaptı. Akın Sözen'le bu koşuya katılıyor. üç numaralı Derin Sultan Cuma Akkılıç idaresinde otuz Mart sabahı sekiz yüz elli beş buçuk, son dört yüz yirmi altı nokta sekiz rahat bir galop yaptı. Selim Kaya ile bu koşuya katılıyor. Son startından da dördüncü olarak ayrıldı. Son startını kazanma başarısı gösteren dört numaralı Akşen Yiğit ekranlara geliyor. Erhan Soykuvvet idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz kırk, son dört yüz yirmi altı nokta sekiz rahat bir galop yaptı. Vahdettin Kaplan'la start alıyor. Son yarışını kazanma başarısı gösteren altı numaralı Can Kurtbey Gökhan Gökçe idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz kırk iki nokta yedi ve son dört yüz yirmi yedi nokta yedi rahat bir galop yaptı. Gökhan Gökçe ile bu koşuya katılıyor altı numaralı Can Kurtbey. yedi numaralı Ege Şahini Hakan Güven'le otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz kırk iki, son dört yüz yirmi sekiz rahat bir galop yaptı. Bu safkan Metin Hamidi ile start alacak. Bu yıl katıldığı dört yarışında da ilk dört dereceye giremedi. Bu yılki ilk koşusunda ilk dört dereceye giremeyen on numaralı Elanilim ekranlara geliyor. Hakan Yıldız idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz kırk bir, son dört yüz yirmi yedi rahat bir galop yaptı. Hakan Yıldız da koşuya katılıyor on numaralı Elanilim. altıncı ve son koşu saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde başlayacak. Bir numaralı Ejan görüntülerimize gelecek olan ilk safkan. Ejan Bayram Aktaş idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz yedi, son dört yüz yirmi üç nokta sekiz rahat bir galop yaptı. Aprantisi Adem Aslan'la koşuya katılıyor. Bu yıl katıldığı üç yarışında da ilk dört dereceye giremedi. iki numaralı Black West Mehmet Şah Yeşilbudak idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz altı nokta üç ve son dört yüz yirmi üç buçuk rahat bir galop yaptı. Furkan Yüksel'le start alacak, yarış aşımında katıldığı iki yarışında da ilk dört dereceye giremedi. üç numaralı Drummer Akın Coşkan idaresinde bir Nisan sabahı dört yüz yirmi dört nokta üç ve son iki yüz on bir nokta sekiz rahat kısa bir sprint yaptı. Deniz Yıldız da start alıyor. Son yarışında ilk dört dereceye giremedi.
dört numaralı Gregor Kafka iç pistte çalıştı. İçte Olşanti ile birlikte Recep Güneli idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz altı nokta yedi ve son dört yüz yirmi dört nokta üç çalışır oldu. Dış kulvardaki Gregor Kafka Hakan Yıldız'la seksen günlük aranın ardından start alacak. beş numaralı Gürmana Orhan Demirkıran idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz beş nokta yedi ve son dört yüzü yirmi üç nokta iki rahat bir galop yaptı. Mehmet Kaya ile start alıyor. Katıldığı dört yarışında bir kez tabela dışında kaldı. Bir ikincilik, iki kez de üçüncülük elde etti bu safkan. altı numaralı King Burak Sadık Kurt idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz altı son dört yüzü yirmi üç nokta altı rahat bir galop yaptı. King Burak Selim Kaya ile start alıyor. Son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. yedi numaralı Kurtefe iç pistte çalıştı. İç kulvarda kalan safkandı. Muharrem Aydın idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüzü otuz beş buçuk son dört yüz yirmi üç nokta sekiz rahat oldu. Kurtefe Vahdettin Kaplan'la start alacak, son yarışında tabela dışında kaldı. sekiz numaralı Last Star Eren Sinek idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi nokta altı ve son dört yüz yirmi beş rahat bir galop yaptı. Aprantisi Ramazan Arslan'la koşuya katılıyor. Yarış yaşamındaki ilk startında ilk dört dereceye giremedi. Yarış yaşamındaki ilk startını alacak olan dokuz numaralı Le Kapadokyan ekranlara geliyor. Akın Sözen idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz yedi nokta altı ve son dört yüz yirmi dört nokta iki rahat oldu. dokuz numaralı Le Kapadokyan Akın Sözen'le start alacak. on numaralı Paranoid Sermet Altındağ idaresinde otuz Mart sabahı altı yüz otuz altı nokta dört ve son dört yüz yirmi dört rahat bir galop yaptı. Uğur Polat'la bu koşuya katılıyor. Son startında ilk dört dereceye giremedi. on bir numaralı Silindir Adem Gökçe idaresinde otuz bir Mart sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi nokta iki ve son dört yüz yirmi dört nokta yedi rahat bir galop yaptı. Gökhan Yıldız'la koşuya katılıyor. Son yarışında ilk dört dereceye giremedi. Son startından koşudan ikinci olarak ayrılan on dört numaralı Rail Trap ekranlara geliyor. Sadık Kurt idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz altı nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi dört nokta iki rahat bir galop yaptı. Bu safkan Gökhan Gökçe ile start alacak. on beş numaralı Şanda Kıvanç Tüysüz idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz altı nokta yedi ve son dört yüz yirmi dört nokta iki rahat bir galop yaptı. Müslüm Baydan'la koşuya katılıyor. Son startında ilk dört dereceye giremedi. Yarış yaşamında iki kez koşup ikisinde de tabela dışında kalan on altı numaralı Veli Meşeli ekranlara geliyor. Sermet Altındağ idaresinde otuz bir Mart sabahı altı yüz otuz beş buçuk son dört yüzü yirmi üç buçuk rahat oldu. Bu safkan Saadettin Boyraz'la start alacak.
Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda yirmi yedinci yarış gününde altı koşulu yarış programında saatler on dokuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte Altılı Ganyan başlayacak. Gündüz ise Adana Yeşiloba Hipodromu'nda kırkıncı yarış gününde altı koşulu yarış programında saatler on beş otuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte Altılı Ganyan başlayacak. Gece ise Amerika Birleşik Devletleri Gulfstream Park Hipodromu'nda yedi koşulu yarış programında saatler yirmi bir yirmiyi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili Ganyan ve yedili Plase başlayacak ve saatler yirmi bir elliyi gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı Ganyan başlamış olacak. İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.